Biz kimiz? Köklü bir geçmişi olan fakültemizin geleneği ile yetişen, Türkiye'nin ve dünyanın en iyi hekimleri olmaya aday olan öğrencileriz. İstanbul Tıp Fakültesi ailesinin bir parçasıyız. Bir tıp fakültesi öğrencisi olarak edindiğimiz görev çağın gereksinimlerini öğrenerek ve kendimizi bu alanlarda yetiştirerek fakültemizi köklü bir gelenekten parlak bir geleceğe taşımak. Peki bizler ne yapıyoruz? Geleceğin vazgeçilmezi olan kodlama derslerini sizlere sunuyoruz. Yapay zekanın hayatımıza etkilerini, etik tartışmaları, yenilikleri ve daha birçok konuyu tartıştığımız toplantılar düzenliyoruz. Projeler geliştiriyor, fakülteler arası köprüler kuruyoruz. Geleceğe hazır olmak adına birçok makale okuyor, haber yazıları yazıyoruz. Fakültemize ve üniversitemize katma değeri yüksek teknoloji barındıran ürünler kazandırmayı hedefliyoruz. Bizler bunları gerçekleştirmek adına çalışıyoruz. Sizleri de fakültemize dolayısıyla bu çalışmamıza davet ediyoruz.